Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra merhabalar. Bir süre ben yoktum. Şimdi bugün karpuz tarlamıza geldik. Şöyle gördüğünüz gibi karpuz tarlamıza zenk ilacı atıyoruz. Sırt pompasında atıyor.
Evet arkadaşlar, e, ZENK zehrinin şeyinden bahsedeyim size, neden atılır. E, ZENK demek e, yapraklarını bir böyle siyah bir böcek olur arkadaşlar. Yapraklarını o da kurutur. Bitkiyi öldürmeye sebep olur. Bundan sonraki işimiz çapalamak. Bunun dibine çapa çekeceğiz. Bir de kazmayla yanındaki otları şey yapacağız. Keseceğiz. Atılmayan yer e, bu ZENK dediğimiz ilaç bu zamanlar oluyor. Böyle yapraklarına siyah geliyor. Siyah siyah oluyor. O da bitkiyi kurutuyor. Öyle yapmaması için biz bu ilacı atıyoruz. İlacı sıkıyoruz. Az bir yerimiz kaldı, bu kadar. Burayı da sıkalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar.